Herkese merhaba. Bugün Türk sanayisinin en köklü şirketlerinden biri olan Konya Çimento'nun 9 aylık finansal performansını masaya yatırıyoruz. Rakamların ötesine geçip şirketin gerçek hikayesini, stratejisini ve performansını hep birlikte anlamaya çalışacağız.
Evet, hazırsak başlayalım. Önce temel analiz raporundaki bu genel tabloya bir göz atacağız. Ama asıl amacımız bu rakamların arkasında yatanları görmek. Yani gelir tablosunun, bilançonun ve hepsinden önemlisi paranın izini süreceğimiz nakit akış tablosunun derinliklerine ineceğiz.
Yol haritamız oldukça net. Önce Konya Çimento'yu tanıyacağız, sonra gelir tablosuyla performansını ölçeceğiz, ardından bilançoyla finansal sağlığına bakıp en sonunda her şeyin özü olan nakit akışını, yani şirketin damarlarında akan kanı analiz edeceğiz.
Peki kim bu Konya Çimento? Sayıların soğuk dünyasına dalmadan önce bu önemli şirketin kim olduğuna, ne yaptığına biraz daha yakından bakalım. Şirketin geçmişi aslında Türkiye'nin sanayileşme hikayesinin bir özeti gibi. 1954'te yerel bir girişim olarak doğuyor, zamanla büyüyor ve 91'de küresel bir dev olan Fransız Vicat grubunun bünyesine katılıyor. Bu birleşme şirkete sadece finansal bir güç katmakla kalmıyor, aynı zamanda uluslararası bir vizyon ve teknoloji de getiriyor. Bugün geldiği noktada ise devasa üretim kapasitesiyle sektörünün en önemli oyuncularından biri.
Yaptıkları iş aslında çok net. İnşaatın temel taşı olan çimento ve hazır beton üretiyorlar. Bu iki ana koldan Türkiye'nin en dinamik bölgelerinden olan İç Anadolu ve Akdeniz'e yayılmış durumdalar. 20 farklı beton santrali ve güçlü lojistik ağıyla bölgedeki en küçük konut projesinden en büyük altyapı yatırımına kadar her yere ulaşıyorlar. Şirketin vizyonu sadece malzeme satmak değil, aynı zamanda bölgenin kalkınma hamlelerinde stratejik bir ortak olmak.
Peki bu kadar büyük bir operasyon ve üretim gücü şirketin kasasına nasıl yansıyor? Gelin şimdi şirketin performans karnesi olan gelir tablosunu birlikte okuyalım.
Rakamlara geçmeden önce en kritik göstergelerden birini anlamamız lazım. Esas faaliyet kâr marjı. Bu oran bize en basit haliyle şunu söyler. Şirket asıl işinden, yani çimento ve beton satarak kazandığı her 100 liradan faiz ve vergileri saymazsak ne kadar kâr ediyor? İşte bu operasyonel verimliliğin en net fotoğrafıdır.
Şimdi bu tablodaki en çarpıcı noktaya geldik. Bakın, şirketin satış gelirleri yani hasılatı geçen yıla göre %16 düşmüş. Normalde ne beklersiniz? Karın da düşmesini, değil mi? Ama tam tersi oluyor. Şirketin ana faaliyetlerinden elde ettiği kar %57 gibi muazzam bir oranda artıyor. Ve daha da inanılmazı, geçen sene aynı dönemde 377 milyon lira zarar yazan şirket bu sene 79 milyon lira kâra geçiyor. Peki nasıl? Sırrı son satırda. Faaliyet marjı %4'ün sonlarından %9'un üzerine sıçramış. Bu bize şunu gösteriyor, şirket satışları düşse bile maliyetlerini o kadar iyi kontrol etmiş ki operasyonel verimliliği tavan yapmış.
İşte tam bu noktada milyon dolarlık soru geliyor. Madem şirket ana işinden bu kadar güzel 396 milyon lira kar etti, peki bu paranın büyük bir kısmı nereye buharlaştı? Neden en alt satırda sadece 79 milyon lira kaldı?
Cevap, finansman giderleri ve parasal kayıplarda gizli. Şirket operasyonel olarak harika bir performans sergilemiş, evet. Ancak bu başarının üzerine 221 milyon liralık dev bir finansman gideri, yani borçların faizi binmiş. Üstüne bir de 33 milyon liralık parasal pozisyon kaybı eklenmiş. Yüksek enflasyon ortamında bu kayıp kaçınılmaz oluyor. Kısacası operasyonlarda kazanılan paranın çok büyük bir kısmı borçların maliyetine ve enflasyonun yıpratıcı etkisine gitmiş. Operasyonel karlılığın arttığını gördük. Peki şirketin genel mali yapısı yani finansal sağlığı ne durumda? Bunun için de bilançoya yani şirketin varlıklarının ve borçlarının fotoğrafına bakmamız gerekiyor. Burada da pusulamız borç bölü öz kaynaklar oranı olacak. Bu oran bize şirketin ne kadar riskli olduğunu anlatır. Yani şirketin varlıklarının ne kadarı kendi parasıyla, ne kadarı borç parayla finanse ediliyor. Bu oran yükseldikçe şirketin finansal riskleri de artar.
Tabloya baktığımızda çok net bir dinamik var. Şirketin toplam varlıkları %8 büyümüş. Fena değil ama borçlarına baktığımızda yani toplam yükümlülüklerine %24 gibi çok daha hızlı bir artış görüyoruz. Bu durum borç bölü öz kaynak oranını 0,39'dan 0,47'ye yükseltmiş. Yani şirket büyümesini finanse ederken borca daha fazla yaslanmaya başlamış.
Şimdiye kadar kağıt üzerindeki kâra ve bilançodaki duruma baktık ama finans dünyasında bir söz vardır. Kâr bir görüştür, nakit ise gerçektir. İşte bu yüzden analizimizin en kritik noktasına, nakit akış tablosuna geldik.
Evet, asıl soru bu. Gelir tablosunda yazan o 79 milyon liralık kar gerçekten şirketin banka hesabına nakit olarak girdi mi? Yoksa sadece muhasebesel bir rakamdan mı ibaret? Gelin bakalım.
İlk durağımız şirketin ana işinden yani çimento ve beton satışından ne kadar nakit ürettiği.
İşte kar ile nakit arasındaki o devasa fark tam da burada. Şirket 79 milyon lira kar etmiş tamam ama sattığı malların bedelinin tam 562 milyon liralık kısmını müşterilerinden tahsil edememiş. Bu para kasada değil alacak olarak defterde duruyor. Bu da kasadan ciddi bir nakit çıkışı demek. Bu açığı kapatmak için ne yapmışlar? Kendi tedarikçilerine olan borçlarını ödemeye ertelemişler. Yani bir nevi işletme sermayesini borçla çevirmeye çalışmışlar. Bu durum tahsilat konusunda ciddi bir zorluk yaşandığını gösteriyor.
Peki şirket elindeki nakdi nerelere harcamış? Gelin yatırım faaliyetlerine bakalım.
Şirket geleceğe yatırım yapmaktan çekinmemiş. Bu çok açık. Neredeyse yarım milyar lira, yani 497 milyon lirayı yeni tesislere, makinalara, kısacası üretim kapasitesini artıracak duran varlıklara yatırmış. Bu, geleceğe yönelik bir büyüme hamlesi ama aynı zamanda bugünün kasasından çıkan çok büyük bir nakit.
Gördük ki hem operasyonlar hem de yatırımlar için ciddi bir nakit ihtiyacı doğmuş. Peki bu para nereden bulunmuş? İşte cevap finansman faaliyetlerinde.
Tablo hikayenin son parçasını net bir şekilde ortaya koyuyor. Şirket 1 milyar liranın üzerinde yeni kredi çekmiş. Ancak dikkat, bu taze paranın büyük bir kısmı 806 milyon lirası eski borçları kapatmaya ve bir de 140 milyon lirası faiz ödemelerine gitmiş. Kısacası borçlanma çarkı hızla dönmüş. Hem operasyonlardaki nakit açığını hem de devasa yatırımları finanse etmek için yeni kredilere başvurulmuş.
Peki, tüm bu analizden sonra elimizde ne kaldı? Gelin Konya Çimento'nun bu dönemki finansal performansını artıları ve eksileriyle özetleyelim.
Olumlu tarafa baktığımızda zarardan kâra geçiş ve operasyonel verimlilikteki artış gerçekten takdire şayan. Geleceğe yapılan yatırımlar ve arkasındaki Vicat gibi bir devin olması da önemli bir güç. Ama madalyonun diğer yüzünde düşen satışlar, tahsilat sorunları nedeniyle nakit akışında yaşanan baskı ve giderek artan borçluluk seviyesi dikkatle izlenmesi gereken riskler olarak karşımızda duruyor. Sonuç olarak tüm bu analiz bizi tek bir can alıcı soruya getiriyor. Operasyonel karlılıktaki bu etkileyici dönüşüm sürdürülebilir bir nakit yaratma başarısına dönüşebilecek mi? Yoksa şirket büyüme hedeflerine ulaşmak için sürekli yeni borç bulma döngüsüne mi girecek? Asıl sınav işte bu olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Unutmayın ki burada anlatılanlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Eğer bu analizi faydalı bulduysanız beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.